Geldiler Kakuta. Kakuta'nın pası ceza sahasına keser miyiz? Kestik. Bir yarım top ağlarda gol, hem de ne gol. Tekrar Kakuta. Aradan iyi top. Talisca alır mısın? Talisca! Talisca! Talisca doksandan! Çataldan içeriye Talisca! Sıkıntı yaşayacağız Talisca. Rui Patricio kalesinde. Talisca! Mücadeleye. İyi pas. Aman tanrım. Yok offside. Yok offside Talisca. Talisca! seksen beşinci dakika Talisca! beş dört. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Talisca, Talisca, Talisca. Nokta vuruyor nokta. Damga vuruyor mücadeleye. Bakalım içeri atabilecek mi? Talisca. Talisca. Talisca! Hadi canım. Şimdi soldan gider misin? Kakuta bıraktı Şulüb'e. Şulüp ceza sahası arka direğe doğru vurur musun? Kafa vuruşu gol! Şampiyon karşısında bir sıfır öndeyiz. Harika bir gol Torgan. Offside'e gitme. Batshuayi iyi top. Batshuayi sağ ayak. Batshuayi orası gol! Orası gol!
De Kovacic. Offside yok. Anholt. Aman vur ona. Vurdu, enteresan. Çok enteresan. yirmi altıncı dakika. Miki Ben Foster ilkinde başarılı olmuştu. Talisca topun başında. Talisca topun başında geldi şimdi. Vurdu yine Ben Foster. İnanılmaz çıkartıyor. Atak devam ediyor Gassama şimdi sağ tarafta. Kesti ceza sahasına bir röveşata mı, yarım gole bir gol. Talisca. Zor. Haydi Talisca, neden olmasın? Talisca. Talisca direkten. Golazzo. Gol. Mesafe şimdi iyi pas. Talisca sol ayak plasesi gol. Harika bir gol hem de. Göstere göstere plaseyi sol tarafa bırakıyor. Ile henüz daha tehlikeli gelemedi kalemize. Dalot sağ bekten çıkıyoruz şimdi. Bomboş bakın. Biraz defansif oynuyorlar. İyi top. Talisca sola aldık. Plasesi. Nefis! Nefis! Talisca! Oldu. Şimdi Talisca ile yirmi sekizinci dakikada korneri kullanacağız. Talisca bu sefer daha tehlikeli bir top gönderiyoruz. Ceza sahası. Karambol. Ne oldu? Uzaklaşmayan top. Şimdi uzaklaştılar. Dalot da aldık. Dalot denedik. Şu an gol! Diego Dalot. İlk golünü atıyor. Crystal Palace.
Atak devam edecek. seksen dokuzuncu dakika Vinicius Junior. Malcolm iyi pas. Keane karşı karşıya. Vurmadım. Çıkardım. Malcolm! Malcolm! Malcolm, Malcolm, Malcolm gollerine devam ediyor. Kale arkasında Crystal Palace'a. Başladık karşılaşmayı, iyi oynuyoruz çünkü Keane. Şimdi pasını verdi Hazard. Hazard Keane'e hemen bir karşılık gelecek. Keane ve gol! Derbide bir bir oldu. Crystal Palace bir. Kritik bölge. Henüz maçın başı. Talisca'ya geldik. Talisca! Bir penaltı gibi. Bize göre penaltı. Belki altmış